Aa keseriz ha. Bayağı kötüler şu an. Totem var.
Hayır.
Geldim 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 geldim.
Ben ben
Ha Zoya öldü.
Abi yardım et lan.
Zaya öldü, Zaya öldü, Zaya öldü.
Abi yanındayım ya.
Zaya.
Ölsene amına.
Kaçıyor amına kodumun Zaya.
Ona ona geldim.
Yardım.
Yok işte.
Öldü.
Başladım.
Beni bekle, beni bekle.
Abi onlar topa çıkınca biz mid'i pushlayalım.
Aa, Warwick de burada, Warwick de burada.
Geldim. Ultim var, ultim var, geldim. Cankat oyna Cankat.
Da bir vurayım mı?
Bana gel, bana gel.
Geldim biraz.
Aga oraya gidebileceğiz mi? Ne gideriz ya.
Benim ultim var, ben yetişirim mi?
Şu şeyi keser. T P attı.
Oy! Ananı sikeyim.
Sayısı T P.
Ananı sikeyim.
Gel gel gel.
Nereden vurdum adamı?
Gelin aga. Geldim Cankat.
Ananı.
Sen ne? Arda sen bana gelseydin ya kanka.
Vurdum kaçtım vurdum. Arda vur Arda vur Arda vur Arda vur.
Sağdan.
Amına kodum.
Alayım onu.
Kaçtım kaçtım kaçtım. <laughs> Ananı siktim siktim.
Ne oluyor oğlum?
İnanç T P çek, yetişemezsin bence.
Ne?
Base at.
Base mi?
Delirdi amına.
Base at base.
Arda Arda Arda.
Oradan.
Hayır ben insek atmayı denedim.
Aga be.
Aras güzel de oldu.
Hop.
Yüksek.
Oğlum ben tutacaktım adamı, hiç inzeye gerek kalmış.
Aga benim anlamadığım inse iş önce raid değil önce flash'ı basın ya.
Ay.
Kaçma ihtimali oluyor ama adamın.
Olamaz. Helal.
Helal oğlum. İki ejder. Çok iyi, çok iyi be. Erkek adam.
Var ya bu çok zor.
Kill de rakamda kaldı. <laughs> Biraz geldim, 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 geldim.
Bu beni kovalıyor da bir şey yapamaz.
Kesersiniz ki onu.
Ee, böyle carp yazarlar adama işte.
Mal amına. Mal amına.
Tamam.
Car.
Carp.
Çarp.
Ama <laughs> ya sen şaka mısın?
Niye attın oğlum adamı?
Adama tek ata tek atacaktı ultim. Son anda Rakan'ın kalkanı geldi.
Öyle, önüme geçmen lazım yani.
Lan tut.
Mutlu geldi.
Abi.
Tamam sal.
<laughs>
Aa şaka mı bu ya?
Kanka millet T P atabilir. Yok gerek yok kanka.
Oğlum atma Aras, atma ultiyi at.
Hayır.
Zaten. Ama bir kere gelmemeniz gerekiyor.
Geldim mi kanka? T P atmadım.
on altı dakikada on kere gelmeniz gerekiyor.
Malphite
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Kessene Arda şu amcı. Ben de geldim. Sikerler ne oluyor orada? Gir amına gir. Aa.
Kanka adamın flash yok Malphite'ın ultisi yok Malphite ne yaptı?
Nasıl girelim?
Daldı böyle öldü kuleye. Hızlı vur, hızlı vur. Ben savaşıyorum.
Ne boş ver soldan.
İyi Malphite taptı.
Alamet çağırsın tamam.
Topta vadi var, topta vadi var.
Adam şey arası atmasın.
Tamam.
Ben şurada adamlar gelirse diye bekliyorum.
Çok güzel ulti. Vur vur çok güzel ulti.
Amına kodum.
Tamam.
Tamam.
Helal oğlum.
Oyna.
Şuna.
Tamam. Çok güzel.
Boom!
Arkada bonus geliyor.
Tamam
Devam
Arkada var mı?
yeter.
et, devam et. Açım, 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 açım.
Devam et, devam et, devam et.
Helal Arda da. Ah helal Aras!
Oy, helal oğlum sana.
Helal oğlum. E, şey yukarı yukarı yukarı.
Top, topa, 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 topa.
Tamam. Bir kişi bizde gelsin lan.
Geldim baba sonunda.
Çok...
İki top bir geçsin yeter.
Baba, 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 sakın şu an rahatsız etme. Şu dere şeydeyiz, turnuvadayız.
Aras gel.
Ersin ikin turnuva değil.
Ne çıkalım mı?
Bu beni keser bu arada, Warwick de gibi.
Çıkalım. Evet.
Abi yapma. Helal. Aha mal. T P de attı.
T P'si mi yok? Oo.
Evet
Ha, aptal hep
Aynen.
T P attı.
Atacak o.
buzun var.
Warwick sana ulti bakacak aslında, bekleyebilirsin, onu keseriz.
Oğlum hep buzun var lan. O T P atabileceğini düşünemedim adam ya.
Evet. Havada
Ne?
Geliyorum.
Uy.
Oyna, oyna biraz da.
Gelin aga gelin.
yakaladı.
O nasıl dayağa gitmedi peki?
Oh. Efendim.
Hadi oğlum Aras.
O Zaya ölürse çok iyi, tamam.
Malphite sanladım lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Can.
Sesiden çıkabilsem oraya iki iki koyacağım da.
Neyse aldınız ya. Şey Rakan'ı kesin.
Ne vurun lan, on canı var.
Boş ver aga Rakan'ı şu an.
otuz üç canı var.
Ben o herkes yenilensin.
Gelin direkt ejdere.
otuz saniye kaldı.
Am yakalandım ben.
Bu sefer ama yakalanmayın. Tamam bırak.
Aa!
Bırak bırak şu an şey.
Kaç aga kaç kaç.
Bayağı öldü. Zayıfı tekledim. Zayıfı tekledim.
Arda kaç hemen. Oradan flash falan varsa.
Nasıl sizlik? Öldünüz mü hepiniz?
Abi niye benim benim için geldi?
Tamam oğlum, biz zaten bunu diyoruz yani.
Ya, benim anlamadım niye çıkmıyorsunuz ya?
İnançla.
Oğlum aa, delireceğim. Fight yapmanın ne anlamı var? Ejderi almışsınız. Çıkalım gidelim işte ya.
Aldın ejderi, kaç aga.
Oğlum.
Veya oynayayım mı? Oynayın da oynayayım.
Oyna.
Bence oynama.
Hayır tabii ki oğlum oynamayın. Kule gitti artık.
Aa uçtu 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 Zayıf.
Bundan sonra olan var.
Aras.
Tüy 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 dikkat tüy dikkat tüye dikkat.
Bir can, bir can.
Aa Malphite öldürüyor bizi.
İnanç aradan şunu da al, tamam.
Abi gelseniz artık.
Malphite'ı vurun.
Ne
Aga
Geldim.
öldürecek?
Geldim.
ben gelmeye çalıştım da bir ben gelmeye çalıştım yani İnanç.
Abi bir tane Malphite'ı öldüreceksiniz diye var ya.
Helal.
Malphite beni öldürüyordu.
Rahatına geldim.
İnanç gelmeye çalışan tek kişi bendim galiba.
Tamam abi. Dörtteyiz dörtteyiz.
Ben git ben gitsem Malphite'i kesemezdim.
Neyse ben arkadan iki kişi çıkarım.
Ben gitsem
Mal Şu an rahatsız.
Kaç. Oradan kaçamazsınız, oyunu
Oo beş kişi üstümüze koşuyor.
Ben kurtarayım seni, sen sen kaç.
kaybederiz.
Öbür türlü kaçamayız çünkü.
O da kaçamaz ki.
Kaçar
kapı
Malphite'ın ultisi yok.
kaçar.
çalıyor ya bir de. Kapı çalıyor ya. İnanılmaz.
Hop, nasıl tuttu lan o?
Fla- flash attı, flash ulti falan attılar.
O iki tane.
Aa, ne yapıyor yine?
Ah.
İnança da aldılar, inança da aldılar.
Kaçtım ben.
Aga zaya zaya zaya.
Oğlum.
Zaya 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 tüy Zaya tüy.
Zayıf salladım. Oğlum Zayah bir kişi vurabilir mi acaba?
Ben direkt kaçıyor ya adam. Hepimiz söylüyoruz zaten.
Ne yapıyor Salih? Salis'e gel. Salis'e geldim.
Arkadan Malphite geliyor dikkat.
Şaka mı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Arkası dolu diyorum ne yapıyorsun?
yirmi iki saniye.
Ya hiçbir şey olmaz. Rahat
Helal.
Tamam.
olsana. Tek atıyorum ben.
Tam kadim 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 kadim.
Para ne?
Baron alamayız, baron alamayız. Hiç gerek yok. Şu adamları kestik, adamların kaderini bitmesine şu an bir vakit var.
Totem atacağım.
Dedim.
Evet.
Şuna bir tane daha vursan keseceğiz abi.
Geldim, ultim var.
Aman diyeyim çok öndesin çok ön. Bak.
Adamlarla başka kimse yok, başka kimse yok.
Ben rahat ol. Oğlum oyna işte. Allah'ım kill kalsın artık rica ediyorum ya.
At sen de.
U uzakta olunca ya.
Ya bak, bak
Şuradan oğlum adamı
Oğlum
görüyorsun base'de kimse yok.
vurarım.
adamlar midden gitse oyunu bitirecek.
E...
Adamlar oynuyor.
Hiçbir işlevi yok yani.
Aras, Aras tamam.
Arkadaşlar gelsenize.
Geldim.
Aras öldü.
Aa, Zayha geldim.
Aras hiç kaçmamış.
Aga oraya ne?
Zaya öldü Zaya öldü.
Zayah'ı tekledim. Zayah'ı tekledim ben Zayah'ı sildim oyundan.
Malphite ulti.
Malphite ultisi var.
Attık mı?
Aga bana atacak.
Bana attı, bana attı.
Çok yakın durmayın.
Tamam.
Adamlarda damage yok şu an bu arada, alırsınız bu fight'ı.
Silas'a, Silas abi.
Vur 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 vur. Birine vur amına.
Oğlum Silas'a.
O o.
Alo.
Arda'yı koruyun, Arda'yı.
Oğlum ben.
Hiç kestim onu.
Arda kor.
O helal oğlum inanç. Kadim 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 kadim.
Helal.
Aldınız kadimi.
Koş.
Vur vur vur. Kadim aldık, kadim aldık, kadim aldık.
Koş. Kaç.
Beyler yirmi saniye.
Efe.
Görürüz.
Tek atıyorum. Malphite'e ulti attırmadım standdan. Dışarı attım.
Tamam.
Tamam ultisi yok Malphite'in. Baron.
Al var onu.
Arası kart. Helal. Ben bana aldı.
Mükemmel fight. Vur. Vur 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 vur.
Ölüyorlar.
Gel baitledim. Bait koydum. Ağır bait koydum.
Cankat, Cankat de, şey vursana bana.
Helal inanç. İnanç aldı, inanç aldı, inanç aldı.
İlaç. İlaç vur.
Yes!
Aa, aa.
Bu arada adamlar için daha var.
Adam beşinci attı.
Evet baronumuz gitti.
Cankat sen neden Zaya vurmuyorsun?
Zaya var, yakalanan Zaya var.
Ay bak bak burada burada
Malphite de orada.
üç, üç, üç,
buraya burayı yakaladık,
Ay, geldim geldim geldim
üç.
burayı yakaladık.
geldim.
İn in bota in bota in.
Zayat da orada.
Çok iyi.
Helal.
Hadi vurun aga size ya. Bak ya.
Attım. Oy!
Zaya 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 öldü.
Ay olmadı Zaya öldü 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 öldü. Bitti bitti bitti.
Aa, al, al bitti oyun.
Rakan da öldü, Rakan da öldü.
Gelin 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 şu ejderhayı alalım.
Koşun bir de.
Aa, elli saniye var.
elli saniye vardı.
Oğlum pushlayacak.
El, lan midi pushlamamız gerekecek.
Lane yok. Lane Zaya.
Midi puşta, midi puşta.
Görmemiz lazım artık.
Ya Allah!
Şeyin hep buzu yok sayesın.
Fight fight fight. Rakan öldü.
Bir öldü, bir öldü, bir öldü.
Raka, şey düştü, Zayat düştü, Zayah'ın şeyi bekleyin. Zayah'ın şeyi bekleyin, Zayah.
Zaya Randuin gelecek, Randuin gelecek. Bastım Randuin. Ananı basamadım, Randuin basamadım, Randuin basamadım.
Zayah'ı tekledim, Zayah'ı kestim, Zayah'ı kestim.
Tamam öldü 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 öldü. Öldü öldü. Malphite, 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 Malphite.
Bitti, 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 bitti.
Tamam koş oyunu bitir, koş oyunu bitir. Ejderi boş ver, ejderi oyunu, oyunu bitir.
Oyunu bitti.
Mide, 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 mide. Koş, bitti, bitti lan.
Mide, mide.
Oh. Kanka bu nasıl maç ya? Dalga mı geçiyorsun G G?
Oo.
Bitmeyebilir. Ejder daha garanti olmaz mı?
İki, iki tane penta.
Tamam.
Aga şey yap. E, Morde senin ultiden ulti aldı ya. Hani baktın kesemeyeceksin.
Baba baba Morde, Morde, Morde geliyorum bir de.
Sakın ultini atma.
Ay, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Bas.
Sakın ultini Morde'nin ultisinin içinde atma. Çıkınca direkt atar kaçar.
Şu
Ee, öyle öyle yapıyorum. Ben az önce öyle yapacaktım ki adam adam
Aynen fark ettim.
Hep lan orada güzel.
Morde Morde çok Morde beni keseceğim ve stres yaptı kanka.
İnanç. Adama şöyle iki sağ sol yaptım.
Gördüm.
Q'yu da tutturamadı.
Adam.
Geldim Jankat geldim. Oynadı kaldı kaldı kaldı.
Gel Aras.
Bak bait'i koydum. Aa yedim.
What?
Aga gireceğim.
Helal.
Ben ultimi bekliyordum zaten ki. Sen bırakayım sana.
Bana sağ sol iki de. Evet, çok güzel.
Ben bıraktım.
Aga vurun ultim var.
Dive dive. Aa, aa.
Oo, bir koru.
Bekle gelsin gelsin gelsin.
Bu, bu ne lan?
Stunlayacağım şimdi ben onu.
Adam ne yaptı? O item mi?
Biliyorum. Ben Orianna
Çok vuruyor.
Kaç kaç.
Bu da benim bazemi bozacak mı?
Ben bu kim atacak?
Bazemi.
Bir şey olmaz. Atlarım ben buna direkt.
Aga öldü o ya.
San yedi.
Ya yok öyle bir şey çünkü.
Helal. Aa, adam geri
Keser miyim ben bunu?
Çok güzel dedi.
Çok
Ramus kanka. Ramus kanka.
Beyler ben bunu potla keser miyim?
Kesersin bence. Ya aç gel şuna.
Tam Ramus
Dive, dive.
Tamam rahat.
Orianna dive, Orianna dive.
Ramus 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 Ramus. Ramus Q Yağmur Q yedi. Ramus Q yedi.
Ramos'a vur abi.
Geldim, geldim. Dive, dive attık, dive attık.
Attık attık attık. Geri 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 geri.
Öyle artık sıçacağım şimdi.
Tankladım, tanklıyorum, tanklıyorum. Yeter bu kadar, yeter bu kadar.
Tamam.
Kur, kule vur.
Elimden bu kadar geldi, elimden bu kadar geldi.
Sen tanklamasan ben tanklardım.
Helal oğlum.
Şu kalkanıma bak.
Hop.
Bunu keseriz bu arada.
Bu ne amına koyayım?
Şu üflüyor.
Ne yapıyor?
Kule gitmiyor lan.
Gel lan buraya.
Aha! Q'ladım. <laughs> Ölecek.
E'ye manam yetmedi bu arada benim.
Ölüyorum. Abi öldüremedik mi? Öldük. Ölmeyin ha, satmayın orayı, satmayın.
O at çarptı.
Satma satma sat.
Oğlum Thresh oradan kill alsa hiç sıkıntı olmaz ki. Abi siz öl, ö, triple vereceksiniz lan Thresh'e.
Bence de. E, T P what?
Hop o şeyde T P attı.
İkiniz de kaçtınız bence.
Biraz erken attı adam sanki ama.
O bu ne lan? Adam bana ulti attı amına.
Orada ışından ışından araya ışından araya.
Deliye bak.
Uluslararası bir konu.
Ben stunlanırsam yok, stunlanamadım.
Pasifler tek atmak istiyorum.
Aga adam biraz erken geldi.
Biraz zor.
Oo, topa T P atayım mı?
Atarsan gel de gel. Ben de ultiyle gireceğim.
Geldim. Oynadık. Gir. Gir Malphite'e gir. Gir. Oraya yanmaya dalsana oğlum.
Ay ay ay, ay şeyi ara, arası arası kurtarmaya
Aga bot S S bot S S.
Bot yok bu arada, mide falan gelirse.
çalışıyorum.
Thresh
Ya buradan
Arası kurtarmak oğlum
solo o
çıkamam.
önemli.
sırada ama olsun.
Ha, harbi lan.
Bot S S beyler, bot S S.
Şimdi Arda'yı kurtarayım.
İyi kurt. Oğlum.
Aa!
Yakat lan.
Kolay.
Ben oraya şey diyeyim mi? Sultan Atmayalı olan mi amına koyayım?
Ne Sultan ne olabilir
Game of Sultan.
<laughs>
mi ama?
Bir tane şey vardı ya, Fatih'in kılıcı mı ne?
Öldünüz galiba.
Lan.
Eğer geldik geldik dayan.
Rammus ne yapıyor? Rammus ne yapıyor?
Geldik.
Rammus ne yapıyor? Aa, Rammus'un inte bak. Rammus. Ananı.
Arda dayan. Çaktım adama şey.
O benim dojları görmeniz lazım. Efe onu keşke yap.
Aga Orianna geldi, o yüzden pek bakamadım.
Ben, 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 ben o sırada Gromp aldım, şimdi de bir yampiri alayım bari. Amına koyayım, yampiri almıştım.
Ultisi yok oraya.
İşte onlara.
Tabii ben,
Efe dive
Tabii ki de
sen
atarız, dive atarız.
baydı.
değil ben sen değil ben geldim. Sen değil ben geldim.
Olsun.
Bekle.
Kuleye bak.
Geldim.
Bak minyon kalmamış.
Sen çok tank ya. Benden fazla ya tanklı. Diyor ben geldim diyor.
Aa, ah, karşı takım sakat bu arada.
Aptal. Predikledim. Bak dedim ki adam inancı Q atacak. De düşündüğüm anda Q attım, adam da Q attı mal gibi.
Yok yok aga. O, bunlar çok kötü ya.
Bayağı.
Da menzili o kadar.
Benim ben ben geldim de o yüzden dört yüz. Ben ama şey yani. Arda da dört istemedi, dört istedi.
Pirkanımı attılar ya.
Birkan'ı bekleyemedim. Sıkıldım ama.
Bitcoin gelmeyeceğim dedi ya zaten.
Oy!
Muhtemelen
Boom!
Oy!
gelemeyeceğim dedi sonra bana.
I am here baby. What do you mean? Lan kule ben tankladım, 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 tankladım.
Bu arada biz Cankat'la... Ooo öldüm beyler.
Öldüm. Ananı sikeyim.
Benim mana yok. Siz vuruş atıyorum beyler. Vuruş atıyorum.
Aga oradaki kuleyi niye tanklı?
Ananı.
Bir şey olmaz oğlum bundan. Hiçbir şey olmaz, siz merak etmeyin.
Mana yok.
Ben bile keserim bunu yani.
Ya ulti atamıyor
Kuleye vurun, kuleye vur.
İnançta can çalmam olsaydı ölecekti lan.
Şş, bu arada
Yok.
Vuran kulesi.
hızıma bakın beyler. Çok hızlıyım.
Yok, aras, aras, arasına çarpar. Ay,
E, en
Yalnız potun verdiği A P'yi bir öğrensiniz aklınız şaşırır. Haberiniz olsun.
Aynen. Abi çarpın demeci, potun A P'si.
Kule.
Totem, totem, totem.
Samir'e attığınız tekledim ben.
Aga kule var yanında.
C C'den çıkamadım amına koyayım.
Geldim, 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 geldim.
Ben bir W attım.
Yanımızda kule var, adam totem diyor ya.
Aa! Oğlum direkt faydalı olacak.
Gel buraya.
Amına kodum.
Sal da üçte üç atayım ya.
Kardeşim üçte üç. Ne gerek?
İnanç gel şuraya bir sen E'yi bağlayayım da.
Abi Samira çok iyi.
Ha.
Samira böyle E attı ya şuraya doğru. <laughs> Adama ben
Ah.
İnanç bir düz vuruş.
Ha elin, ah öldürme lan o. Öldü öldü. İnanç lendiri. Abi hayır.
Oo! <laughs> Nasıl atladılar önüne? Ha?
Ya da kaç.
Abi ulti yiyeceğim, ulti yiyeceğim. Ulti. Ananı.
Sana da
Allah'a emanet kardeşim.
İnanç çok hızlı.
Ah flash attı.
Bekle. Şunu kes.
Arda chat'e yazdığıma baksana.
Yavaşlattım. Yavaşlatamadım.
Ya pel.
Tamam.
Oğlum ben bir mal etmişim adamı görmeniz lazım. Oy, oraya yalnız vardı. Bak ben de oldum, ben de oldum.
Ah be, Nvidia bir tık erken doğabilse.
Orianna öldü, Orianna öldü. Terese başla, terese.
<laughs> Arada ben arada ya.
Bak.
Arda chat'e yazdığıma baksana.
Yazdım.
Arda bize Şimşek McQueen benim.
Hello I'm British yazdım mı?
Aynen aynen. Verdik verdik verdik.
<laughs> Türkçe öğreneceğim. Hayır bu arada.
<laughs>
Oğlum kulelere vuramıyoruz lan, ben geçen maçta unuttum, ne yapıyorum?
Oğlum bak yirmi bir Next şeye vurmaya çalışıyorsun.
Nexus'a vuruyorsun.
Adam Rammus tekliyor, böyle bir
Biraz saklanayım da biraz kasmasın
Aa
şey mi?
takımı.
ejder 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 ejder. Ara, Aras, Aras ejderi kaçıran top.
Seviyorum aga.
Bak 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 bak.
Ulan.
Adam adama kötü bir niyet yoktu.
Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım?
Gelecekte Covid olacağını görüp sabun yaptı yani.
Oy.
Aynen öyle abi. Adam <laughs> anti covid sabunları kardeşim.
<laughs>
Yahudi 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 yağından.
<laughs>
Yüzde yüz Yahudi yağı.
Anti-Covid. Anti-Covid amına koyayım.
Aga benim...
<laughs>
Ulti atabilir miyim?
Kanka bitirelim oğlum, bitirelim. Morde topta hala. Biraz sonra öyle atacak ama.
Yüzde yüz, yüzde yüz Yahudi yağı. Yüzde yüz Yahudi yağı.
Yani bitti ama.
Orijinal.
Bitirelim de ben yemek yiyeyim diğer final maçı için ya.
Evet benim de yemek yemem lazım gidip.
Yüzde yüz Yahudi yağı.
Lahmacun ısıtıp lahmacun yiyeceğim.
Ben de hamburger yiyeceğim.
Verem.
Oğlum öküz gibi hasarım var öyle çok iyi.
Bak bak bana ulti basmaya giriyor. Oça bak.
La bana bas lan.
Oğlum adam
<laughs>
Hiçbir
Ne?
Efe'ye ulti attı.
şey abi, hiçbir şey siklemeden
Heyecan yap.
Bu arada Arda canım gitmiyor.
kuleye vuran abi. Ben ben şu an sizi siklemiyorum bu arada. Ben kuleye vuruyorum ben.
Sana kolay gelsin.
Ben kuleye vuruyorum. Hakkınızı helal.
Fer bu adam kaçamaz oradan.
Aha adam duvara yapıştı bizim. Jaga jaga.
Adam duvarın arkasında sıkıştı.
Adamın kafasını duvara kim yasladı amına?
Ben ben.
Ben...
Efe, Efe adamı duvara yasladı.
Aga beni bir anda çekmiş.
Fer bekleyin gireceğiz gireceğiz gireceğiz.
K D A köpeği olmamak için girmeniz lazım.
Ben gerek yok, ben aldım onu.
La!
Efe ne yapıyor?
K D A köpeği olmamak için girmeniz lazım beyler, çabuk. Çabuk çabuk. Arda K D A köpeği.
Abi Sigma erkek. Efe Sigma erkek olmak nasıl bir duygu?
Antifriz.
A Arda Arda
yedi alıp altı alıp bota geldim mi?
Ha, geldim.
topa geldi, topa topa.
Bak bak tiplere bak.
Evet bot. You never gonna make it. You're not
You
Aa oğlum.
gonna.
gonna make it.
elli canı kaldı adamın. Abi gir gir gir.
Evet Cankat attı antifrizi.
Bo bota bir antifriz atsanıza.
Attım ben onu.
Bu ne yapıyor?
Bunu.
Atamettem ben seni.
Veriyordun sen de.
Geliyorum arkadaşlar, dayan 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 dayan.
Ben öldüm amına koyayım.
Gelemem gelemem ben gelemem.
Oy!
Lan ölüyorum lan lan lan.
Ben gelemem.
Ejder, ejder benim katilim oldu, celladım oldu ejder.
Helal beyler. Oğlum adam üst koridora O A D açtı.
Ağzına sıktıktan sonra benim sıkıntı.
Ananı.
Kanka üst koridorda bayağı fena antifriz var şu an.
W varsa aldım. Ay çok iyisin bu oğlum. Lan gelsenize.
Ya! Aşağı!
Öl inanç şu an.
Üst koridoru izliyordum, ölüyordum. Aga ultim var.
Ne yaptım gördünüz mü?
Daha sal.
Ben neyim?
Kral be.
Makine, makine, makineyim, makine.
Kanka birdenbire Aras gibi ona da havadan şifa düşmesin.
Mak benim,
<laughs>
Öyle şeyler oldu.
benim. Ne?
Sonra aldım.
Hatta totemi kır, totemi kır, totemi kır.
İnanç buraya antifriz atmamız <laughs> lazım bir şekilde.
Gireceğim, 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 gireceğim.
Lan ölme.
<laughs>
Aras, Aras şeyde gireceğim.
Totemi kır, totemi kır, totemi kır.
Aha.
Oyun dondu diye şey oldu bu arada.
Allah'a attım.
Oo.
Yapmayın oğlum. Efe trollemeyin, trollemeyin.
Allah peki ben.
Arkadaşlar Zonya'm yok, haberiniz olsun. Az önce Cankat'ın harekete bastım.
Oy.
Ersin Yekin turnuvadayım.
Syndra?
Nasıl yemedi ya?
Syndra.
Helal lan Cakat. Oy!
Vur bir tane daha.
Oy!
Tamam.
Oyna oyna oyna.
Zerata Zerata bilmiyormuş gibi Zerata dön.
Evet tamam, mal oldu mal oldu mal oldu.
Zerat'a Zerat'a. Zerat deli taklidi yapıyor, vursunuz onu.
Mal oldu.
<laughs>
Oy. Arda sen de T P atmasan vallahi kule nasıl kurtulacak ya?
T P'ye rağmen kule açılınca benim sıfat.
Oğlum öldüm ama bu ne?
Aga Urgot'tan bahsediyorum.
Benim sıfattan sonra benim sıfat.
Aga Urgot'un içine giriyorsun yani.
Amına koyayım.
Aga midi tutsanıza.
Lan yanlış da.
Reyna ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar bakın burada ne eksik.
E, mid
<laughs>
Attım.
totem motem yok.
Bas bas Zhonya sok.
Ya yavaş gel.
Bir tane Q. Ah be. Ah be'den sonra benim sıfat.
Oy ben pazara gönderdim.
Hiç Sivene S yok, Sivene S yok.
Oy Cankat. Cankat da.
Ay.
At W'yu üf.
Lan dalga mı geçiyorsun?
Oy.
Havada stun yedim.
Ben bitirelim ya, boş verin.
Adam stun yemekten oyunu oynayamıyor.
Beyler çevirir ama.
Adamlar hala çevireceğini falan düşünüyor herhalde.
Ben Xerath oynarım.
Oğlum bu arada ben bence biz oyunu kaybettik.
Bu arada çevirirler oyunu.
Bu arada daha daha fazla satmaya devam edersek Zerat da öl
Ananı ne yaptım ben?
Oğlum adam bir vardı bir yoktu.
ölmekten bıkmadı amına.
Oğlum benim orada teki gördünüz mü peki? Tek attım zaten.
Bu ne abi? Arda fedliyor abi.
Evet aga orada ben de Hop tak.
Arda ya. Ah be.
dokuz can.
İp atayım işte sana.
Oha flash. Peki.
Arda şeyim var, şeyim var.
Kolaysın ki.
Helal, bekle Arda, geliyorum. Ben de geliyorum.
Bayağı kolaymış.
Kolaysın ki. Kolaysın ki. Sık yok.
Abi görünmez ki adam bana.
Cankat lan.
Hadi kanka. Ulti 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 at şuna.
Duvardan.
Duvardan at.
Abi Urgot amına kodum köpeği.
Oğlum.
Harbiden Urgot amına koydum köpeği yani.
Oğlum adam oyunu bitirmiş lan.
Karas dalcan mı?
Helal oğlum. Abi girin artık gözünü seveyim.
Let ki.
Urgot, Urgot neden bu kadar kastı? Urgot neden bu kadar kastı?
Evet çünkü adam yarım saat.
Çok kasmış. Ben iki dakika ölmedim o zaman. Bir item almış.
Bak görmedim vay amın rekor kırıldı.
Ha, <laughs> Haşmetli Hydra almış, yok etti direkt.
W'süne kar vurdu uçarı.
Vuruyor.
Tamam yapırsan çal saldırmam.
Tamam, gir gir gir. Aldık artık. Aa giremez. Giremez. Çok iyi.
Tamam kaç.
Oy.
Ben
Geçebilir misin?
Arda dön direkt ultiye.
ben giremem, ben giremem, ben giremem. Ben giremem.
Biz girelim. Of sen.
T P geldi, T P geldi, T P geldi.
Girdim ben girdim amına koydum ortadan amına koydum.
Arda durum önünde.
T P geldi, T P geldi. T P'ye dönebilir, ben de geldim, ben de gelirim.
Ben çekemiyor, ben çekemiyor, ben çekemiyorum.
Döndük döndük döndük.
Önde dursam ben öleceğim kanka, önümde dur diyorsun ama.
Ben de gelirim, ben de gelirim, ben de gelirim, ben de gelirim.
Ne?
Bitir bitir iptal et.
Aşağı kaç.
Çık kaç kaç.
Arası girdi.
Ama da adam beni sadece W ile öldürdü.
Kaçtım kaçtım. Ya baba.
Öldü orada.
Aha, o kaçamadı.
Cankat, Cankat aç aç, Cankat aç.
Efe.
Açacağım açacağım açacağım.
Cankat kuleyi vur. Helal lan size.
Kanka iyi ittiriyor.
Cankat ittir ittir boş ver.
Abi tamam tamam.
Kimse gelemez şu an sana.
Susun bir.
Hadi.
Stres
İttir ittir.
Çok iyi.
yaptırmayın ya.
Şimdi kal.
Oğlum kuleyi vuracaksın sadece amına koyayım, ne stresi.
Push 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 push.
<laughs> Harbiden ha.
Harbi. Abi sağ tık atmak çok zor.
Ya beyler sağ kroşem.
Geldim.
Elim titriyor beyler, yapmayın amına.
<laughs> Eğer yapmayın ya, kuleye vuramıyorum.
Bak bu adam bana vuracak.
Kazandık lan, oyun bitti ama tek yemeyin.
Bitmedi daha, bitmedi.
Bana oynayacak.
Arda sen hiç girme Arda.
O lan neyi öl?
Hop.
Demiştim.
Kanka şeyi kesecek bizi.
Q.
Benim sıfat.
<laughs>
Onunu.
Ananın.
Aa, beyler baron giderken benim sıfat.
Tamam gitmiyormuş gitmiyormuş beyler, sorun yok.
Tamam dört abi.
Bir de hareket edebilir miyim?
Oy!
Tekrar
Ul- Ultim yok falan yok.
Baron'un gittiğini sanarken benim sıfat.
Urgot'u öldürmeniz gerekirken benim sıfat. Urgot ölmeyince benim sıfat.
Aga Urgot ölecek inşallah bugün.
Urgot'u öldürün. Urgot'u öldürmeniz gerektiğinde benim sıfat.
Onların.
Aga ben
Nasıl?
Urgot ölmeyince benim
Orada
gelemiyorum ki, şuna Z
sıfat.
vision mı var ama?
atma.
Urgot ölmeyince.
Görüşümüz yok lütfen ya. Yine gidip şey
Ah.
Aa, yine aynı taktik.
yiyeceksiniz.
Bekle abi.
Ya Allah!
Ben duvara takılmasam.
Ah!
Aras ultine.
E atamadım amına koyayım. Ben buraya girmeyeyim bence.
Girme, bir şey yapamazsın orada. Çık çık base'e tut. O adama da yaklaşma.
Güzel.
Ya abi yemin ediyorum dene.
Tamam.
Helal lan Arda.
Nice bait.
Tamam üç level.
Bayağı güzeldi.
Yakala şunu yakala.
Cenaze olan varsa basayım ya.
Abi bu ne ya?
Ya sen şaka mısın?
Geldim.
Beklet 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 bekle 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 bekle.
Aras E yok mu?
Bekle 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 bekle. Tak! Yardım.
Urgot gelecek bu arada şimdi, haberiniz olsun.
Arda ona bir tane daha vur.
Kaç kaç kaçın Urgot'tan, hiç girmeyin.
Sivri kesin.
Adam koruyucu almış.
Tam dur, hep beraber hep beraber bekleyin hep beraber aynen.
Hep birlikte girebilirsiniz.
Hayır hayır hayır, hiç hiç beraber, hiç beraber.
Hiç mi hiç mi hiç mi hiç mi?
Hep beraber.
O, vurduk vurduk
Hiç beraber.
Totem yok mu orada?
aldık aldık aldık. Arda da şey.
Sırayla şey açacağız. Oh taşı kazandım. Böyle biteceğini tahmin etmemiştim. Ey, bu fight bu oyun
Ben de amına.
Uh, kazandık mı lan?
kazandı.
<laughs> What the fuck,
Evet.
Onu bir
nasıl kazandık?
Abi.
kazandı.